Merhaba arkadaşlar. Bugün kendin de yapabilirsin kanalımızda 12 voltluk DC motoru uzaktan kumanda ile ileri geri çalıştırmayı göreceğiz. Arkadaşlar ben bu projeyi normalde garaj kapımda kullanacağım. Arabamın garaj kapısını otomatik uzaktan açıp kapamakta kullanacağım. Sürekli arabamdan inip garaj kapımı elimle açıp kapamam gerekiyor. Ama bunu artık uzaktan kumandayla yapacağım. Arabamdan hiç inmeden düğmeye basıp açacağım. Düğmeye basıp kapatacağım. O şekilde tasarlamak istedim. Önce arkadaşlar bu elektronik devresini göstereceğim. Sonra piston yapacağız. Bunu pistonun üzerine yerleştireceğiz. Yine hurdalardan yapacağız arkadaşlar. Orijinal bir piston almayacağız. Ve bunu en sonunda arkadaşlar garaj kapımıza uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar bu normal ileri geri uzaktan kumandayla çalıştırmak çok basit arkadaşlar. Çok kolay. Yani bunu herkes kendisi rahatlıkla yapabilir. Zaten 12 voltla çalıştığı için herhangi bir çarpılma tehlikesi de yok. Bunun için arkadaşlar şöyle bir tane modül aldık. Bu modül 86 lira. Şöyle uzaktan kumandası ile birlikte bunu açıklamalar linkine bırakacağım. Bunu kullanabilirsiniz. Sonra ben de şöyle iki tane röle var. Toplam 4 tane röle kullanmak zorunda kaldım. Çünkü benim aldığım röleler arkadaşlar tek kontaklıymış. Ben bunu fark etmedim. Bize iki tane açık kontak lazım. O yüzden bunları birbirine yapıştırdım. Bunların A1 ve A2'sine paralel bir şekilde kısa devre yaparak artı eksi vereceğim. Aynı anda çalışacaklar ve açık kontaklarını kapatacaklar. Ben de bu şekilde motorumu sanki çift kontaklı bir rölem varmış gibi kullanacağım. Eğer siz bunu yapmak istiyorsanız çift kontaklı bir röle alarak bunu sadece iki tane röle ile tamamlayabilirsiniz. Benim gibi 4 tane röle kullanmak zorunda kalmazsınız. Bu arkadaşlar epeyce güçlü bir motor. 12 voltluk. Bu ya silecek motoru ya da cam kaldırma motoru arkadaşlar. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama ikisinden biri. Bunlar da switch arkadaşlar. Hani kapımız tam kapandığı zaman veya tam açıldığı zaman şuraya temas edecek ve bu temasla birlikte motorumuzu durduracak. Hareket sonu diyebiliriz buna. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şöyle motor bağlantısını yapmadan önce röle bağlantısını yapacağım. Kafanızın karışmaması için. Şimdi burada bakın A1 ve A2 yani bobin uçlarına kablo bağladım. Az önce dediğim gibi ben de iki tane röle olduğu için ve bunu tek röleymiş gibi kullandığım için böyle ikişer tane kablo bağlamam lazım.
Şimdi burada aynı renk kabloları, yani A1 kablolarını birbirine kısa devre ediyorum. A2 kablolarını da kısa devre ediyorum. Yani artı eksi uygulayacağım noktaları kısa devre ediyorum. Bu şekilde şuraya artı buraya eksi verdiğim zaman iki röle aynı anda çalışacak ve açık kontaklarını kapatacak arkadaşlar ve motorumuz çalışmaya başlayacak. Öyle düşünebilirsiniz. Öyle zaten. Burada yine aynı şekilde kabloları bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar bu modülü kullanacağız. Bu modülü kullanmak çok basit arkadaşlar. Zaten şu an her şey hazır. Şuraya artı eksi uygulayacağız. Artı eksi 12 volt uygulayacağız. Ben şöyle bir adaptör kullanıyorum. Bu adaptör 4 amperlik 12 voltluk. Yeterli oluyor. Hem motoru çalıştırmaya hem de bizim kartımızı ve rölelerimizi beslemeye yeterli oluyor. Şurada arkadaşlar artıya kırmızı, eksiye moru bağladım. Şöyle bizim bu adaptörümüzdeki kabloda arkadaşlar bakın işaret var. Eksi gibi. Bu işaretli kısım artı arkadaşlar. İşaretsiz olan kablo ise eksi. O yüzden işaretli olanı şöyle artıya bağlıyorum. İşaretsiz olanı da eksiye bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar bir modülümüzü deneyelim. Bakalım çalışıyor mu? Şu an üzerindeki led yandı. Bakalım. Evet, açmaya bastığım zaman bir tık sesi geldi. Evet arkadaşlar, rölemiz çalışıyor fakat üzerinde sadece kırmızı led var. Enerji olduğunu gösteriyor. Herhangi bir yani açma kapama durumunda ledin rengi değişmedi. Aynı kaldı. Şurada ortak uca artı vermemiz gerekiyor. Artı vermek için arkadaşlar direkt zaten şuradan şöyle bizim girişimizdeki artıya bağlıyorum ben. Şu an ortak uca artı vermiş durumdayız. Şöyle. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken çok basit. Öncelikle bir tane switch ekleyeceğiz. Yani şu kablonun tekine switch ekleyeceğiz ve bu switch'ten rölemizin artı ucuna, A1 ucuna enerji vermemiz gerekiyor. Buraya enerji verdiğimiz zaman normalde bu kontaktör enerjilenecek. Ama biz buna bastığımız zaman veya kapı açık duruma veya kapalı duruma geldiği zaman buraya temas edecek ve bizim rölemizi iptal edecek. Yani durdurmuş olacak. Enerjisini kesecek. Şöyle bir tane switch bağlıyorum. Kablonun tekine. Switch'imin Diğer ucunu ise rolemin A1 ucuna bağlıyorum. Diğeri de aynı şekilde arkadaşlar. Zaten burada bir tane kablo kaldı. Onu da şöyle şuraya bağlıyoruz. Bu switch'imizin bu arada arkadaşlar kapalı kontağında bağlamanız gerekiyor. Yani kapalı kontağın normalde enerji geçecek. Buraya bastığınız zaman enerjiyi kesecek arkadaşlar. Şöyle bunu da diğer rolemizin yine kırmızı kablosunu artı girişine bağlıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken sadece rolenin iki ucundaki bu eksi bağlantıları bir yere bağlamadık. Bunları direkt eksiye bağlayacağız. Yine rolemizin girişindeki şu artıya artıyı bağlamıştık. Eksiye de eksiyi bağlayacağız. Onu da şöyle hemen kısa devre edip bağlayalım. Evet arkadaşlar, eksimizi de bağladık. Şu an rölelerin çalışması için bütün bağlantıları tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi ben sadece şu kabloları bantlayacağım ve sonra çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bantlama işlemini tamamladık. Şöyle rölelerimiz hazır. Şimdi enerjiyi verdiğim zaman arkadaşlar ilk rölenin çekmesi lazım. İlk röle çekecek. Sonra ben switch'e dokunduğum zaman, yani motor bizim garaj kapağımız kapandığı zaman, bu switch'e değdiği zaman rölenin hepsi kapalı konumda olacak. Eğer biz buradan geriye bastığımız, ilk baştan kapalı olacağı için açığa bastığımız zaman bir tane rölemiz yine çekecek ve motorun tekrar geri döndüğünü düşüneceğiz ve diğer switch'e değdirdiğimiz zaman durduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi ben enerjiyi bağlıyorum. Bakın şu an bir tane rölemin yeşil ledleri yandı. Bakın bu da onun switch'i. Switch'e basıyorum. Bakın ledler söndü. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şu an kapalı konumda garaj kapımız. Garaj kapımızı açmak istediğimiz zaman şuradan düğmeye basıyoruz. Bakın diğer rölenin ledleri yandı. Bunu da yine buradan switch'te dokunduğumuz zaman bakın ledler sönüyor arkadaşlar. Yani şu an bizim kumanda bağlantımız yapıldı arkadaşlar. Bu çok basit bir bağlantıydı. Şimdi motor bağlantısı da arkadaşlar bundan daha da basit arkadaşlar. Şimdi biz motor bağlantısına geçeceğiz. Göreceksiniz daha basit olacak. Şimdi arkadaşlar benim rölemde iki tane açık kontağa ihtiyacım var demiştim. Bakın şu dikey olan Soket girişimiz bizim rolemizin ortak ucu. Ortadaki kapalı ucu, en yukarıdaki ise arkadaşlar açık uç. Bu açık uçlara en yukarıdaki iki uca artı eksi bağlayacağım arkadaşlar. Bununla artı eksi bağlayacağım. Diğerine de artı eksi bağlayacağım. Buradan arkadaşlar diğer dikey olanları da motora bağlayacağım. Ve ondan sonra arkadaşlar motorumuzun çalıştığını göreceğiz. Hemen bağlantıları ben yine yapayım. Şu motor kablomuz. Bakın motor kablomuz. Şimdi burada devir yönünü değiştireceğimiz için önce şöyle burada artıyı ve eksiyi bağlıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi devir yönünü değiştirmek için arkadaşlar diğer role çektiğinde bu sefer artı gelen yere eksi, eksi gelen yere artı gelmesi gerekiyor. O yüzden bu sefer ters bağlıyoruz. Bağlantılarımızı ters yapıyoruz. Ama yani burada korkacak bir şey yok. Kısa devre olacak bir durum yok. Çünkü iki role aynı anda çekmeyecek arkadaşlar. İki role farklı zamanlarda çekeceği için burada artı eksinin yer değiştirmesi bir sıkıntı yaratmayacak. Bakın şu şekilde. Evet, şimdi bütün bağlantılarımızı tamamladık. Şimdi yine ben bunları komple bantlayıp deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bantlama işlemimizi tamamladık. Bütün bağlantılarımızı da yaptık. Burada arkadaşlar biz motorumuzun devir yönünü görebilmek için üzerine şöyle bir bant yapıştırdım. Şimdi fişimi takacağım ve motor direkt arkadaşlar çalışmaya başlayacak belli bir yönde. Şu switch'e basıncaya kadar da arkadaşlar çalışmasına devam edecek. Yani kapı tamamıyla kapanmadan motor durmayacak. Eğer kapı açılırsa elle bir şekilde tekrardan kapatmaya çalışacak. Motor tekrar çalışacak arkadaşlar. Yani rüzgardan falan açılırsa. Şöyle ben fişimi takıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi motorumuz çalışmaya başladı. Motorumuz dönüyor. Şimdi şurada zaten rolemizin ledleri de yanıyor. Şöyle switch'e bastığım zaman bakın motorum durdu. Switch'i bıraktığım zaman çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar durduruyorum. Böyle durmuş konumdayken arkadaşlar kapımızı açmak istediğimizde şu A tuşuna basarak bu sefer tersi yönde dönecek arkadaşlar. Bakın şu an ilk dönüşü şöyle saat yönünde dönüyor. Tekrar açmaya basıyorum. Bakın bu sefer saat yönünün tersine döndü arkadaşlar. Yani sistemimiz güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi diğer switch arkadaşlar normalde diğer switch'e kadar kapı dayandığında duracak. Bakalım diğer switch'e dokunalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine motorumuz durdu.
Switch'i bıraktığımda tekrar çalışmaya başladı arkadaşlar. Eğer hani yanlışlıkla bu açarken tekrar düğmeye basıp kapatırsanız herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani açarken kapatmaya geçer arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sadece bir tarafından enerji verebiliyor. Bakın şu an kapıyı açarken ben kapamaya basıyorum. Bakın şu an diğer tarafa dönüyor. Yani sıkıntı yok. Tekrar açmaya basıyorum. Yalnız bu şekilde çalışırken motorunuz zarar görebilir. Çünkü hani ileriye doğru dönerken bir anda geri döndürmeye çalışıyor. Böyle yapmamaya çalışın bence. Yani normal komple kapatsın. Ondan sonra açın. Bakın şu an açma çalışıyor. Ben switch'e bastım. Şimdi kapatmaya basıyorum. Bakın diğer şekilde çalışıyor. Yani bu switch'in bir daha çalışmamasına engeli yok. Normal bir şekilde çalışıyor. Diğer switch'e dokunuyorum. Ve açmaya basıyorum. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi